Ay, ev şu an savaş meydanı. Günaydın herkese. Yeni bir videoyla merhaba, ben Aygül, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ev savaş meydanı, <laughs> oradan devam ediyor. Yani böyle bir ortamdayım şu an. Yetişmeye çalışıyorum. Biraz geç kaldım. 1'de buluşacaktık, saat 1. <laughs> Ama neyse ki herkes geç kaldığı için sıkıntı yok. Ne yapacağız? Bugün aylar sonra ilk defa <laughs> kafeye oturacağız. Bunu da vloglamak istedim. Böyle arkadaşlarımla buluşacağım bugün. Aslında videoyu sabahtan açmak istemiştim. Böyle sabahtan birlikte hazırlanalım, saçımı yapalım, işte makyajımı yapalım falan ama bunları o kadar acele yapmak zorunda kaldım ki böyle minik minik böyle bazı işler çıktı. Onlarla meşguldüm çünkü derken neyse çok lafı uzattım. Artık beraberiz günün devamında. Ortamın ne olur dağınıklığına bakmayın. Birlikte onları toplarız, hallederiz, sıkıntı yok. Evet, kafeye gideceğiz. Bilmiyorum siz gittiniz mi? Aşağıya yorum olarak yazın. İlk yani açıldığı sabah 7'de gidenler bile varmış. O kadar bir kafe açlığı çekmediğim için hani öyle bir şey yapmadım ama bugün hazır Berfu ve Boğaç'la buluşurken dedik dışarıda buluşalım, böyle uzun zaman sonra dışarıda bir şeyler yiyip içelim diye düşündük. Onları da zaten tanıyorsunuz, eskilerden takip ediyorsanız üniversiteden arkadaşlarım o zamanlarda da vloglarımda varlardı sıkça. Geldim arkadaşlar, birazcık erken geldim. Bu arada çok trafik var, çok kalabalık. Herkes kendini dışarıya atmış doğal olarak. Ben de bir Zara'ya uğradım. Önündeyim hatta şu anda da ama <laughs> hiçbir şey yok. Yani yeni sezon gelmiş aslında, böyle baharlıklar falan. Güzel renkler, pembeler yoğunlukta, bakın size tüyo vereyim ama bir şey de bulamadım yani. Zaten az ürün var burada. Niyeyse anlamadım. Şimdi Berfu'yu bekliyorum. Boğaç birazcık gecikecek. Her yer aşırı dolu bu arada. Baya baya insan var her yerde. Bakalım biz nereye oturacağız? Ay, nereye özlediğimi bile bilmiyorum <laughs> mesela. Geliyor, geliyor. Berfu geliyor. Rahatsız edeyim mi kızı şimdi? <laughs> Yes, o da beni gördü. Hello. <laughs> Evet. Özlemişsindir dedim.
Ya evet.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Ani bir şekilde giriş yaptım. Bugün de burası o kadar kalabalık ki.
Hava güzel çünkü.
Gelirken fark etmişsindir, evet. Aşırı insan ve aşırı araba. Neyse. Ne haber? Uzun zamandır seni görmüyorlardı.
Evet ya, bayağıdır görüşmedik.
<laughs> Gel geçelim. Ben de görmüyordum ama yani hani videoda görünmesinin de aksine <laughs> ben de görmüyordum.
Arada yapalım. Evet, ben onu dedim zaten, biz bayağıdır görüşmüyoruz.
Aynen, bayağıdır görüşmüyor. Ocak'ta görüşmüştük. Mart geldi yani bizim için bayağı uzun bir süre. Öyle biz şimdi hasret gidereceğiz. Boğaç'ın gelmesine muhtemelen daha vardır. Konum attığında en son neredeydi? Baktın mı? Çok uzaktaydı sanki.
Bilmediğim bir yerde.
<laughs> Bayağı uzaktan gelecek o. Biz de bir yere otururuz ama nereye oturalım?
Evet.
Özlediğim bir yer var mı?
Hayır.
<laughs> Ben de hiç böyle bir şeyim yok yani, gurmeliyim. Aa, burayı çok özledim <laughs> falan. Öyle bir bağlılığım yok. Yani gerçekten aklı beş karış havada bir YouTuber'ım bugün. Yemekler geldi. Yemeklerimizi yedik. Yemekleri önümüzden <laughs> aldılar. Ben çekmediğimi hatırladım.
Evet, önümüz boş ama yemin ederim yemek yendi burada. Şahit misin? <laughs> Evet. Yarı kapasiteyle çalışıyor ama yani hani yanlarımızda boş masalar yok da boşluklar var gibi düşünün. Hani masaları böyle birbirlerinden ayırmışlar. Bence daha iyi olmuş boş masa görüntüsündense. Onun dışında nasıl bir duyguydu yemek yemek uzun zaman sonra?
Çok güzel, çok mutluyum.
Senin ilk mi? Yedin kahve içtin.
Kahve içtim dün.
Değişik birazcık. Herkesin yüzünde zaten bir garipseme var. <laughs>
Herkes çok mutlu.
Az önce şey seçerken Berfil'e diyoruz ki porsiyonlar ne kadardı? Yalnız şunu fark ettim, bir ara şey diyorlardı 45 dakika sınırı olacak falan diye. Biz 45 dakikada yemeğimizi bitiremedik. <laughs> Demek ki bizim için, özellikle bu ikili için çok sıkıntılı bir şeymiş 45 dakika.
Evet, o olacak iş değil. Olmaz zaten.
İşte bu açıda az kalmış geliyor. Ama tersten geliyor, o da anlamadım yani. Normalde gelmemesi gereken yönden geliyormuş gibi konum atmış o yüzden.
Bir şey diyeceğim, Erenköy'de mi indi acaba?
O zaman bayağıdır yürüyor olması lazım öyleyse. Suadiye'de inmesi gerekiyordu çünkü. Neyse ki story çekmiş. <laughs> Şu an ispatlayabilirim. O yüzden aynen şu an buldum yöntemini.
Yedik falan.
Şeyi de unutmuşum. Yemek storiesi atmayı böyle dışarıda. Bir yadırgadım şu an. Beynimden vuran ısıtıcıları unutmuşum. Şu an kafam haşlandı falan böyle şeyler. Boğaç geldi bu arada. Birazcık vakit oldu hatta ama merhaba demek ister misin? Uzun zamandır. Ay karanlık düştü bir dakika.
Ben hiç çalışamadım ama ben utanırım şimdi.
Ay çekiyorduk ya okuldayken Yeditepe günlerini hatırlar mısın?
Ama ben çok uzun süredir evdeyim, maymun gibi oldum.
Neyse. <laughs> Karanlık çıkıyor zaten, görünmüyor bir şey. Işık arkamızdan vuruyor. Arkadaşlar az önce bir olay yaşandı. <laughs> Şu an Berfu sinir krizi geçiriyor burada. Yaptığını anlatmak ister misin?
Öneriler nereden çıkıyor? Ya çok sinirlendim şu an.
Birine gir, onun altına şey yap bak. Instagram'da mısın? <laughs> Ay sizden birilerine geliyor şu an. Olayı anlatalım, sen anlat hadi yaptığın şeyi.
Ben anlatamam, utanırım. Ben çok şeyim. Çalışamadım.
Boğaç nasıl utanırsın ya?
Hesabı açık mı olsun?
Açık olsun da sapık gibi olmasın bence yani. Öbür türlü birazcık rahatsız edici olabilir. Bir de benim arkadaşım olduğu görünecek. Ay ben de yanacağım bu arada. Konudan tamamen bağımsız ama ben anlatayım size. Nasıl anlatayım ben? Bir tane çocuk var. Bir tane çocuk var. Berfu'nun arkadaşının arkasını çocuk videoyu izlemeyecek nasıl olsa.
Ay, oha derim yani.
Yani tamam o zaman anlatabilirim. Arkadaşın arkadaşı sonra böyle hani arkadaşlar bunların aralarını yapmaya çalışıyor gibi ama kimse adım atmıyor gibi düşünün olayı. Bir tane tweet'i Berfu'nun arkadaşı tweet'i alıntılayıp Berfu'yu etiketlemiş. Çocuk da bunu beğenmiş. Ondan sonra biz de hani takip etsem sonuçta hani bu da bir adım falan dedik. O da dedi ki o zaman o neden etmiyor dedi. Dedim mantıklı, niye o etmiyor falan. Böyle bir süreç yaşandı. O sırada ben elime aldım hani tweet ne falan ona bakıyordum. Sonra Boğaç eline aldı ve Boğaç çocuğun profiline girip çocuğu takip etti. Sonra Berfu'nun burada eli ayağı kesildi falan böyle. Geri de alamadık. Sonuçta bildirim gitti artık. Böyle bir süreç yaşandı. Şu anda da Berfu intikam almak için Boğaç'ın profiline girdi, telefonu eline aldı ve seri takip atıyor galiba.
O kadar da seri şey yapma. <laughs> Evet, bir iki kişi yeter.
Çok mu ediyorsun?
Sapık gibi beni
Dördüncü kişiye.
Bir de kişi bulamadı, benim takipçilerime girdi. Şu an spontan bir şekilde öyle bir şey oluyor ama. Neyse umarım. Neyse rahatsız etme de millet.
sapıklandık.
<laughs> Senin de oradan bir love başlıyormuş <laughs> valla.
Büyük love.
Azıcık şey olay yaşandı. Şu an ben de aralarını bulmaya çalışıyorum. Ama o kadar kötü değil. Bak gerçekten çocuk hiç tweet atmıyor olsa şey gibi olacaktı ama zaten düzenli tweet atıyor ya, bence çok sorun değil. Yani ne olacak zaten takip etmekten ki? Geri dönmezse de unfollowlarsın, ne olacak?
Arkadaşlarımız finish bu arada.
Bak.
Yok be, o kadar kötü değil. Vallahi değil ya.
Hiçbir şey yok.
Öbür
Titriyorum bak.
Böyle şey olsa hiç
türlü olsa söylerim. Evet, senin için büyük bir hareket olmuş olabilir ama insanlar için bunlar çok normal. Yani takip etmek.
Gelmedi hala.
hani hiç önüne falan düşmemiş olsa
Bak çocuk takip etmeyecek belki beni.
Daha 5 dakika oldu.
böyle arayıp bulup eklesek falan dediğin tamam haklı. Ama zaten o seni kendini senin profiline düşürmüş.
Aynen. Aynen. Bildirim geldiği belli sana.
Ya onun ona o bir şeye o tweet'e
Tweet de atıyor düzenli olarak. Daha 15 saat içinde 2 tane tweet atmış.
ya o tweet'e like atmasıyla seni takip etmen arasında hiçbir fark yok.
E bir de gerçekte görüştünüz yani. Ne olacak ki?
Görüştü.
Hadi yani denk geldiniz yani. Hani. O da zaten varlığını sana göstermeye çalışmış. Çok da şey yapma yani. Dert edilecek bir şey yok. Öbür türlü zaten ben senin tarafındayım her zaman, bilirsin. Bunu mu savunacağım ya?
Eziliyorum arkadaşlar. Sigara
<laughs> Hala ellerim titriyor. Kahve söyledim bu arada. Yemek üstü. Ay burası ne kadar gürültülü inşaatmış, arabalar, insanlar. Aa kafam şişti ya. Arkadaşlar güncelleme, Berfu birazcık daha iyi. Yüzü gülmeye başladı birazcık. Ve Ezgi geldi. Ezgi'yi de o videolarımdan beni takip ediyor musunuzdur? Acaba kaç sene oldu? Çok oldu. Çok oldu. Bir zamanlar şey videoları çekiyordum yazın. Bölüm, okul videoları gibi bir şey. Ezgi de çok başarılı olduğu için <laughs> Yeditepe hukuk videosu çekmiştim. Hatta o videodan sonra biri mi gelip sana değil mi?
Evet, danışmıştı.
Anlattım o hikayeyi. Hemen. <laughs>
O videodan sonra hukuk fakültesi yazmak isteyen bir çocuk bize danıştı. Instagram'dan ekledi.
Evet.
Sonra sanırım yazdı o bu arada. Öyle bir şey oldu.
Evet, bir kere de sen beni aradın. Şey hukuk tanışma toplantısı ne bir şey yapılmış. Hani ben sizin aynen.
Buldular bizi oradan. Tanıyorlar.
Videodan görüp yazmış gelmiş Yeditepe hukuka. O yüzden mutluydum. Şimdi o da geldi. Böyle bana da bir nostalji oldu, mazi oldu. Hoş geldin. <laughs> Bu arada sırf yani hani Yeditepe hukuk düşünmüyorsanız bile bence o videoya girip izleyin. Çünkü yani dünyanın en <laughs> komik videosu falan. En çok güldüğüm videolardan bir tanesi olabilir. Çok komik bir ekip zaten. Boğaç'ın arkadaşları bu arada. Benim de yan apartmanımda oturuyorlar. <laughs> O yüzden böyle direkt topluca hepsini çağırıp arda arda böyle bir sürü video çekmiştim ama en komiği Ezgi'lerinki. Biz şimdi sahil tarafına doğru birazcık yürüyelim. Gün batımında dedik. Buraya doğru geldik. Ay bu ne kısa bir ağaçmış. Benim bile eğilmem gerekiyor, düşünün.
Ay ne kadar güzel hava. Palmiyeler, gün batımı. Böyle şeyleri severim. Ay. <laughs> Sus. Ay şuraya oturalım dedim. Şu bölgeye. <laughs> Gerizekalı olduğum için yem mi ne koymuşlar. Onun yanını seçmişim arkadaşlar. <laughs> Berfu'ya böyle bir takım pislikler bulaştı.
Evet, <laughs> elime.
<laughs> Ben yine kurtuldum da.
Şans mı bu?
Gerçi ben de üstüne oturmuş olabilirim. Öyle bir sorun var ama neyse oraya <laughs> bakmadım, kontrol etmedim.
Ben bütün gün oturduğum için biraz böyle şey oldum, iyi hissettim.
Evet tamam. Biz de işte böyle gün batımı falan. Ay Berfu ne kadar güzel çıkıyor gün batımında ya. Şu an çok havalı bir video anın var. <laughs> Işıltı falan geliyor. Aynen çok iyi.
Bunu şey burada.
Şöyle ben de kaçayım. Benimki havalı olmadı. <laughs> Neyse. Biz şimdi burada...
Merhaba. Kitaplara dair ilginiz var mı arkadaşlar?
Aldık biz ya ondan. Şiir kitabı değil mi?
Doğru. Nasıl buldun? Beğendin mi?
Neyse.
Hı.
Bir şey mi anlatacağım?
Ya kendime bakacağım.
Neyine bakacaksın bu?
Saçlarıma baksana.
Saçların çok kötü ya.
Evet işte.
Niye kesmiyorsun saçını sakalını ya?
Nasıl keseyim ben, kesemem ki.
Kısalt yani. Sakallara bak, maskeden taşıyor.
Ne güzel işte.
Bir de kıvırcık kıvırcık no yani. Kesme ne olacak? Ben erkek olsam keserdim.
Sakalımı keserim de saçımı kesmem. Üşeniyorum ayrıca. Ayrıca gayet de yakışıklıyım da yani, kıskanma.
Çok kıskandım. İnanılmaz. Ay arkadaşlar neredeyiz? <laughs> Çok saçma bir yerdeyiz. Bir saniye anlatacağım. Asansörü bekleyen kız gerizekalı olduğumu düşünmesin diye. TEB aradım. ATM. <laughs> TEB yatırım şubesiymiş. <laughs> Yine de dedim ki şansımızı deneyelim. Belki ATM <laughs> vardır şeyin içinde, apartmanın içinde yani. Düşününce birazcık mantıksızmış ama neyse yine de şansımızı denedik, çıktık. ATM yok. Onun üstüne yani yatırım danışmanlığı almak istesek bile zaten müşteri kabul etmiyorlarmış.
Kapalı.
Üstelik zaten kapalı çünkü saat 7 oldu. Ama neyse şurada 150 metre ileride hala var gösteriyor. Boğaç'ın saçına ve sakalına laf ettiğim için şu an sürekli <laughs> bulduğu her yansımada saçını düzeltmeye çalışıyor. Maymun gibiyim diyor gerçekten.
Ben bunu diyordum zaten bu arada ama ben böyle maymun gibi olmaktan hoşlanıyorum.
İşledim beynine yani gerçekten. Gökyüzü çok güzel ama gözükmüyor.
Böyle hava, yürüyünce hava falan da çok güzel. Ben çok keyif aldım bu yürüyüşten.
Evet bak pembe pembe ama dur kamerada gözükmüyor ki ya.
Burada senin gibi bir de böyle. Böyle parça parça çok.
Evet. Ay çok güzel. Şuraya bakın çok güzel. Ay <laughs> yine hemen arkadaşlar gökyüzü influencercılığı yaptım. Çok güzel, çok güzel diyordum. Hemen kız da dedi ay gerçekten çok güzel. Ama çok güzel.
Ne dedi ya?
Yine bir taksi sıkıntısı <laughs> yaşıyoruz. Yok arkadaşlar, akşam olduğu anda taksi yok.
İstanbul'da şu an böyle bir sıkıntı var pandemiden dolayı. Şimdi bir taksiden bir tane buldum çok şükür. Bir süre geçtikten sonra. O da birazcık uzak ama bekleyeceğiz artık. Boğaç'ta kime gidecek? Anneannemle mi gidecektin?
Ama onda daha <laughs> karar veremedim.
Karar veremedi.
Anneanneme gidecektim.
Benim evin oralara yakın oturuyormuş.
Daha doğrusu dayıma gidecektim ama bilmiyorum, şu an vazgeçtim gibi.
Hı. Bugün de inadına 100 tane kargom geldi. Şimdi onları nasıl taşıyacağım bakalım. Yes. Biraz fazla kargo gelmiş. <laughs> Asansörde beni görenler uzun bir tatilden geldiğimi falan düşünmüş olabilirler bu kargolarla. Neyse, güzel bir gündü. Şimdi bunları açarız sizle birlikte. Bir elimi yıkayayım, geliyorum. Yes, ben geldim. Şimdi bunları açalım diyorum. Duyuyor musunuz? Bildiğim benim evin içinde konuşuyorlar gibi. Ya arkadaşlar benim eskiden <laughs> derken bu haftaya kadar yan dairem boştu. Arada matkap sesi falan vardı ama biri taşınmamıştı belli ki. Biri taşındı, birileri ya da genç yani. İki erkek olduğunu düşünüyorum ama şu an kız sesi de geliyor, emin değilim ama. Ya arkadaşlar bu ne sestir ya yani hem müzik aşırı derecede hem kendi konuşmaları aşırı derecede. O yüzden yani gıcık oluyorum. <laughs> Neyse, kurabiye kalıbı aldım. Biraz da tatlı şeylerden konuşalım. Kalpli kurabiye kalıbım yoktu. Sevgililer gününde şey yapacaktım. Kalpli pasta ya da kurabiye yapayım demiştim. Kalıbım yoktu. Sonra sevgililer günü geçti diye almamıştım. Geçen yine Trendyol bataklığının çok derinliklere indiğim bir gün tekrar böyle kurabiye kalıpları geldi gözümün önüne. Ben de dedim ki alayım. İlla lazım olur kalpli kalıp. Bu kırılmış mı bu? Ne olmuş ya? Şakır şakır. Ay kırık değil ya. Allah'ım gelene bakın. Deniz şeyleri. Maskara gelmiş. Bu L'Oreal'in Unlimited maskarasını çok seviyorum. O yüzden böyle bitmişti. Daha doğrusu o biteli biraz olmuştu hatta. Ama hani elimde işte markalardan gelenler falan bir sürü maskara vardı. O yüzden ben de açınca kuruyan bir şey olduğu için ziyan olmaması adına sipariş vermemiştim. Ama bu ara azaldılar. O yüzden hemen dedim ki <laughs> eski aşkıma geri dönmenin tam zamanı. Aa, kolye göndermişler. Ben kolye söylemedim ki. Ha, yüzük söylemiştim. Yay. Hiçbir olayı yok aslında. Böyle farklı farklı bir sürü parmağıma yüzük kombini yapmayı bu ara taktığımda da hediye kolye göndermişler. Ben bunu takmam ama birine hediye edelim. Şöyle koyayım. Çok tatlısınız. Teşekkürler. Aa, bu çok garip bir şey. Aa, bunu şimdi deneyelim. Bunu denizde gördüm aslında. Onda görünce hemen alacaktım. Niyeyse unutmuşum. Geçen gün çıktı karşıma tekrar. Dedim Deniz bana tekrar linkini atar mısın? Seninki neydi ondan alayım dedim. Deniz de hemen linkini attı ve Dandik diyorlardı. Hakikaten dandikmiş ama efekti böyle yıldızlı geceler <laughs> yapıyor. Gerçekten ben de çok merak ettim. Gece lambası gibi bir şey aslında, böyle hani çocuklar için falan kullanılabilecek bir şey ama öyle güzeldi ki yıldızlı geceleri ben bunu böyle kullanırım gibi düşündüm. O yüzden aldım. Bu arada gösterdiğim her şeyin aşağıya linkini koyuyorum arkadaşlar. O da aklınızda olsun. Yoruma da sabitliyorum. Videonun açıklama kısmında da her zaman bulabilirsiniz. Ay ben niye bu kadar böyle kalpli kalpli şeyler aldım <laughs> acaba? Ama öyle denk gelmiş. Neyse. Böyle silikon şey kabı aldım. Bunda böyle çikolata da yapılıyormuş. Buz kalıbı da. Ben bunu ne düşündüm biliyor musunuz? Yazın şey yapıyorum ya, buz küpleri yapıyorum kahveden. Sonra onların üzerine süt ekleyip böyle sütlü kahve yapıyorum aslında. Buna da böyle filtre kahveler doldururum. Kalpli bir şekilde dondururum onları. Sonra da böyle bardağa koyunca kalpli kalpli böyle şey kahve küpleri olur diye düşündüm. Üstüne de böyle süt ekleyince güzel bir görüntü olabileceğini düşündüm. O yüzden aldım. Belki çikolata da yaparız. Ben evde hiç çikolata yapmadım ama bunlarla çikolatalar da güzel olur. Bayağı beğendim o yüzden. Bunu da aşağı ekleyeceğim. English Home'dan da bu kadar kutunun içinde küçücük bir şey çıkacak. Evet. Bu da şey ölçü kapları arkadaşlar. Şöyle bir şey bu da, yakından göstereyim. Burada da ölçüler yazıyor böyle. Hani yabancı tariflere eğer bakıyorsanız siz de böyle kap üzerinden veriyorlar. Ve ben onu çevirisine bakmıştım işte. Böyle küsuratlı bir gram çıkıyor bir kap dedikleri şey. Ve hep yani bütün ölçüleri ya table yemek kaşığı üzerinden veriyorlar ya da kap üzerinden veriyorlar. O da böyle gramaj olarak gerçekten çok net olmuyor. 128 gram mı neydi çünkü. Hani böyle tarifler bazen tutmayabiliyor. İşte bir kap dediği neye denk geliyor bilmiyorsun falan. O yüzden böyle özellikle yabancı tarifler için bence bayağı iyi. Çünkü bu mesela yarım kap ediyor. Bundan iki tane koyduğunuzda o yabancı tariflerdeki bir kapa eşdeğer oluyor ve bu çok ucuz bir şeydi. Yani 6 lira 7 lira falan öyle bir şey ve içinde bütün ölçüler var. O yüzden ben bayağı pratik buldum. Özellikle tartınız falan da yoksa hani böyle gramı gramaj olarak hesaplayamıyorsanız ve tariflerinizi tutturmak istiyorsanız bence bu tarz bir şey edinebilirsiniz. Ben çok sık kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden hemen aldım. English Home'da satılıyor. Yine aşağıya ekleyeceğim. Oo, bu paketi biliyorum. Tanıdık bir yerden. Tanıdık bir yerden. Acaba nereden? <laughs> Obilet.com'dan 8 Mart Kadınlar Günü'ne özel paketimiz gelmiş. Abisinden kardeşine. 8 Mart'la ilgili gelen de ilk paket bu arada. Teşekkürler. Kırmızı bir oyuncak bebek. Bu neymiş? Tamam. Çok güzel kokuyor. Çilekli. Ve mutluluk sana çok yakışıyor <laughs> yazıyor üstünde. Teşekkür ederim. Kişisel algılamalıyım umarım bunu.
Sevgili Aygül, ışığın sadece 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde değil, her daim parlasın. Özgür, mutlu ve umutlu yarınlar dileğiyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sevgilerimizle Obilet.com ailesi. Benden de size çok sevgiler. Bir de Darüşşafaka Cemiyeti'nden böyle içinde bir mektup var. 1863'ten bu yana eğitimde fırsat eşitliği misyonuyla annesi ya da babası hayatta olmayan, maddi durumu yetersiz, yetenekli çocukların yaşamını değiştiren Darüşşafaka'da bugün 1000'e yakın öğrenci nitelikli eğitimle geleceğe hazırlanıyormuş. Aygül Yılmaz da Obilet.com tarafından adınıza yapılan bağış minnetle kabul edilmiştir yazmışlar. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten. Böyle ıvır zıvır, hediye vesaire onlar bir araç aslında. Asıl amaçlar bunlar. Yaşasın. Teşekkür ederim Obilet. Şimdi şu aleti birlikte deneyelim. Yıldızlı Geceler aletini. İsterseniz pille çalışıyormuş, isterseniz böyle USB girişli herhangi bir şeyle de çalışıyormuş. Ben de onu takacağım şimdi. Powerbank var çantamda, onu alayım. <laughs> Taktım. Bu da böyle mi ya? Şöyle. Ha, bunu çıkarınca yansıyormuş. Oha. Bu nasıl bir şey ki böyle? <laughs> Çok güzel. Dur ışıkları kapatayım. Çok güzel. Çok güzel. Bunun renkleri var mı? Dur bakayım. Arkadaşlar şu an size tavanı göstereceğim de. Şuna bakın. Ay arkadaşlar çok güzel ya. Özellikle çocuğunuz falan <laughs> varsa kesin alın. Şuraya bakın. Bu taraf bakın, şu yıldızı falan gördüğünüz yer mutfak tarafı. Düşünün yani o kadar büyük bir alanı kaplıyor. Bu taraf camın olduğu kısım, artık benim evi biliyorsunuz yani. Ya gerçekten çok güzel. Şundan çıkıyor. İnanılmaz güzel. Çok beğendim. Aa, renkli oldu. Oha çok iyi. Bir sürü renk var. İsterseniz döndürebiliyorsunuz, isterseniz sabit kalıyor. Renkleri artırıp azaltabiliyorsunuz. Wow, çok iyi. Allah'ım bayıldım ya ben buna. Küçücük alet, vallahi neler yapıyorsun ha. Alet böyle duruyor. Bu da bütün gökyüzü. Öbür renkli olmayanı da çok sevdim bu arada ben. Şunu. Bu rengini yani. Bu böyle iyice tam gece gibi. Hafif bir şey sesi var böyle gibi böyle garip. <laughs> Niye taklidini yaptım sesini bilmiyorum ama öyle bir şey de var ama çok güzel. Ben bunu geceleri falan kullanırım. Işık açılınca böyle çok belli olmuyor. Şimdi size şey de göstereyim. Işıklı hali ve böyle. Bu şu an çalışıyor.
Kapattığım an böyle arkadaşlar, çok güzel gerçekten. Ve şey yazmışlar mesela, ben şu an koltuğa koydum, alçak bir yere koydum aslında. Daha ne bileyim dolap tepesine falan mesela, hani şuraya koyarsanız eğer, o tarz yerlerde tavana yakın oldukça daha da net çıkıyormuş. Ben bu halini bile bayağı sevdim ya. Şuraya baksanıza, çok güzel değil mi? Bu videoyu artık kapatayım, bir üstümü değiştireyim. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Videoyu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.